Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine bir videoda daha birlikteyiz ve bugün bir tatlı videosuyla sizlerleyim. Tatlı tarifiyle. Sufle yapacağım arkadaşlar. Omlet sufle yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Normal, klasik sufle tariflerinden farklı. Hazırlaması çok kolay, pratik, sıcak yenen bir tatlımız ve sunumuyla, lezzetiyle gerçekten hoşunuza gideceğine emin olduğum çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Malzemelerimi hazırladım. Önce malzemelerimi sayarak tarifime geçmek istiyorum. Şöyle öncelikle suflemiz için gerekli olan 2 yumurta sarısı ve 2 yumurta beyazı arkadaşlar. Onun için böyle 2 bütün yumurtayı hazırladım. Yumurtalarımın sarısını ve beyazını ayıracağım birazdan. Şöyle 40 gram şekerim var. 15 gram tereyağı, 10 gram un. Bu suflemizin hamuru için gerekli olan malzeme. Sunum için de frambuazlı bir sos hazırlayacağım. Onun için 120 gram frambuaz, 4 adet büyük boy çileğim, 120 mililitre suyumuz, 120 gram da şekerim var arkadaşlar. Öncelikle sosumu hazırlamak için şöyle 120 mililitre suyumu tencereme alıyorum. Şekerimi de ona ilave ediyorum. Şekeri şöyle suyla birlikte koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım ve ocağımıza alalım. 1-2 dakika ocakta kaynatacağız arkadaşlar. Bir şerbet hazırlayacağız. Daha sonra da frambuazı ve çilekleri ilave edeceğiz. Şimdi çileklerimi de şöyle beyaz kısımlarını ve şöyle yapraklarını çıkartıyorum. Çileklerimi de kestim. Şimdi tenceremi şöyle şerbetimi ocağa koyacağım. 1-2 taşım kaynadıktan sonra çilek ve frambuazları ilave ederek frambuaz sosumu hazırlayacağım arkadaşlar. Yumurtalarımın sarısını ve beyazını ayırdım arkadaşlar. Şimdi şurada şekerim vardı biliyorsunuz. Şekerimin şöyle yarısını yumurtanın beyazına, diğer yarısını da yumurtanın sarısına şöyle eşit olarak ayırıyorum. İkiye bölüyoruz. Sarıyı bir kenara alıyorum. Önce beyazı çırparak kar haline gelinceye kadar çırparak tarifime devam edeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın. Yumurtanın beyazı tam kar haline gelinceye kadar karıştırdım. Şöyle ters çeviriyorum. Düşmüyor. Bu tam kıvamında olmuş demektir arkadaşlar. Onu şöyle kenara alıyorum. Şimdi yumurtanın sarısını hazırlayacağız. Yumurtamın sarısını da aynı şekilde beyazını yaptığım gibi önce düşük ayarda, sonra hızlı bir şekilde karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, yumurtamızın sarısını da hazırladıktan sonra şimdi beyazı ile sarısını karıştırıyoruz. Söndürmeden çok dikkat ediyoruz. Beyazının şöyle havasını söndürmeden. Şimdi yumurta beyazımızı ve sarısını şöyle yine spatula ile ağır ağır karıştıracağız. Burada dikkat etmemiz gereken, çok ağır ağır yapıyoruz. Sarıyı şöyle beyazı köpüğünü söndürmeden sarıyla birlikte bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle 4-5 defa katladıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. 10 gram unu şöyle koyalım. Yine unla birlikte karıştırmaya devam edelim. Unumuzu sufleye yedirene kadar arkadaşlar böyle alttan üste doğru alarak bu şekilde ağır ağır söndürmeden karıştırıyoruz. Katlama işlemi yapıyoruz bir şekilde arkadaşlar. Bakın böyle alttan üste çevirerek katlıyoruz. Daha sonra 15 gram tereyağımız vardı. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Onu da karıştıralım.
Karıştırarak yağı da sufleye yedirdik arkadaşlar. Şimdi ocağın yanına geçiyorum. Diğer işlemlere ocağın yanında devam ediyorum. Frambuaz sosum için ocağa koymuş olduğum şeker ve su gördüğünüz gibi kaynadı ve şerbet oldu. Şimdi şöyle çileğimi ve frambuazlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. 1-2 dakika bu şekilde pişireceğim ve ocağın altını kapatacağım. Çok karıştırmıyor, hatta hiç karıştırmıyoruz. Şöyle ilk bir koyduğumuzda kaşığımızla güzelce karıştırıyoruz ve bırakıyoruz arkadaşlar. İçindeki çilekler ve frambuazların ezilmemesine dikkat ediyoruz. Böyle bütün kalması gerekiyor. O şekilde servis edeceğiz. O yüzden şimdi bu şekilde bırakıyorum. 2 dakika böyle kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Sufleyi pişirmek için şöyle bir pancake tavası kullanıyoruz arkadaşlar. Onu ocağımın üzerine aldım. Şimdi şöyle sprey yağım var. Her yerini güzelce sprey yağı sıkıyorum arkadaşlar. İyice yağlayalım tavamızı. Tavamız ısındıktan sonra hazırlamış olduğumuz sufleyi şöyle tavamıza döküyoruz arkadaşlar. Daha sonra da böyle elimizle tavayı sağa sola çevirerek her yerine yayıyoruz. Tavaya koymuş olduğumuz sufleyi ocakta sadece 30-40 saniye tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra da önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırına koyuyoruz. Bu şekilde 3 ile 5 dakika arasında pişiriyoruz arkadaşlar. 3 dakika oldu. Hemen suflemi çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar. Suflemiz kızarmayacak. Böyle bir renk alacak. Sarı bir renk alacak arkadaşlar. Kamerada, ekranda belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle bir sarımsı renk aldı ve pişti arkadaşlar. Şimdi bunu servis tabağına alarak servis edeceğim. Suflemizi şöyle tavamızdan almasını göstereceğim arkadaşlar. Tavadan alırken şöyle yine spatulayı altına sokuyoruz ve sufleyi ikiye katlıyoruz. Bu şekilde.
Evet, ikiye katlıyoruz. Daha sonra da servis yapacağımız şöyle sunum tahtamızın üzerine koyuyoruz. Bu şekilde. Sunum tahtasını aldıktan sonra şöyle arasını açalım arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz sıcak frambuaz sosumuzu şöyle arasına koyalım. Ve kapatalım. Daha sonra yine sosumuzdan üzerine de koyacağız ama üzerine koymadan önce şöyle bir pudra şekeri ekliyoruz. Bu şekilde pudra şekeri ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Pudra şekerimizi de ektikten sonra şöyle yanına güzel bir dilimlenmiş çileğimizi koyabiliriz. Biraz da sosumuzdan yine şöyle üzerine de koyabiliriz arkadaşlar. Ayrıca şöyle yanına da bir top dondurma koyarak servis edebilirsiniz. Bakın şöyle harika bir hemen 5 dakikada hazırlanan sıcak suflemiz servise hazır bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi keserek sizlere göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Şöyle bakın. Hatta elimle şöyle bakın, sünger gibi çok güzel, harika bir tatlı oldu. Burada videoma son verirken bu videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.